Ben Ece Devrim, Kadın Cinayetleri Durduracağız platformu Kadın Meclisleri artı L G B T Q artı Meclisleri gönüllüsüyüm. Emekçi Hareket Partiliyim. Bunun yanında Yöneylem Sosyal Araştırmalar Merkezi'nin online anketörlüğünü yapıyorum projelerde. Mesela her ayın yirmi birinde, yirmi bir ile yirmi beşi arası beş günlük altı günlük projeler oluyor. Bu projelerde çalışıyorum. Maalesef ki bir engellinin yaşaması bu ülkede şu an için çok zor. Hatta bırakın özel binaları, şeyde bile devlet binalarının çoğunu incelerseniz bizi engelleyen girişine uygun değil. Ama her zaman muhakkak üçüncü bir yol buluyoruz. Birlikte mücadele ettiğimiz yoldaşlarım, kadın yoldaşlarım, parti içindeki yoldaşlarım beni her alana taşıyorlar. Her alana bana eşlik ediyorlar. Platformun toplantıları olursa katılıyorum. L G B T Q artı meclislerin toplantılarına katılıyorum. Kendi bağlı bulunduğum siyasi partinin toplantılarına katılıyorum. İşçi direnişleri olursa girebildiğim alanlarda orada oluyorum. Eşitlik için mücadele etmek zorundayız. Yani eğer birilerinden şikayet ediyorsak tüh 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 vah vah deyip hiçbir şeyi değiştirmeyiz. Biz birlikte değiştireceğiz. Bir, bunu şu kafamızdan atmamız gerekir. Mesela birileri her zaman der ki e, işte şu gelse de kurtulsak, bu gelse de kurtulacak. Hayır, biz birlikte kurtulacağız. Birileri bizi kurtarmayacak yani. Seçimlerde o gözle bakarlar, şu iktidar olsa da kurtulsa bu. Hayır, biz bir, hani bu şeye benzetiyorum ben. Beyaz atlı prens gelsin de beni kurtarsın. Hayır, biz bu, bu dünyayı hep birlikte kadınıyla, e, işçisiyle, emekçisiyle hep birlikte L G B T birlikte değiştireceğiz yani. Mesela birileri gelip diyor ki e, işte senelerde mücadele ediyoruz, neyi değiştiriyoruz? Çok şey değiştiriyoruz, bu bir. İstanbul Sözleşmesi hangi ülkede ilk imzalandı? İstanbul'da. Bununla en çok kim övündü? Şimdiki iktidar. Bu ülkede bir zamanlar şu andaki iktidardaki kişi ne dedi? Bu ülkede L G B T Q artılar vardır dedi. Tabii onların da yaşam hakkı ve barınma hakkı vardır. Onlara da haklarını verilecek. Ama seçim kaygısıyla, ama farklı kaygı. Bunu dedirtebiliyoruz mu? Dedirtebiliyoruz.
Hatta düne kadar doğru dürüst bu ülkede kadın cinayeti durduracağız platformu e, kur, kurulmadan öncesinde düne kadar bu ülkede ne diyordu? Töre cinayeti, namus cinayeti deniyordu. Biz bu ülkede kadın cinayetleri vardır diye bunu kurumlara söyletiyoruz mu? Söyletiyoruz. Bu ülkede ilk e, kadın cinayetleri verilerini kim açıkladı? Kadın cinayetleri durduracağız platformu açıkladı. Açıkladı. Şimdi şu anda devlet de bunu eksikli de olsa açıklamaya başladı mı? Açıkladı. Bunu kim yaptı? Biz yaptık. Ne kadar bizi yok saysalar da gündemi en çok şu anda bu ülkede L G B T Q artılar yoktur deseler de sürekli L G B T'leri gündeme kim alıyor? Bu iktidar alıyor. Demek ki biz çok şey başarıyoruz aslında.